Ateşte yapacaksınız. Eğer daha... Günaydınlar efendim. Hayat küçük detaylardan oluşuyor. Biz onları sevdikçe onlar daha da büyüyor ve mutluluk katıyor hayatımıza. Bugün de iyi fikir hayatımıza dokunmaya devam edecek. Birbirinden renkli ve güzel bölümlerimiz var gördüğünüz gibi. Gelin başları yapılacak. Duyurmuştuk, fotoğraflarınızı göndermeye başlamışsınız. Burada göstereceğim fotoğraflarınızı, lütfen göndermeye devam edin. Bunun yanı sıra Esin Ertan'la bu bölümü yapacağız. Bunun yanı sıra Mustafa Akgül hocamız bizimle birlikte. Cüzlerinizi Allah kabul etsin. Cüzlerin kabulü için duasını okuyacak. Beraberinde yine içinden çıkamadığınız sorulara yanıt verecek. Sorularınızı yazmaya başlayabilirsiniz. Sadece bu kadar mı? Hayır. Kış hazırlıklarımız devam ediyor. Tuzsuz turşu olur mu dedik? Olur dedi. Yapacak bugün, biz de öğreneceğiz. Füsun Fırat mutfağımızda birbirinden farklı kaymaklı turşular, tuzsuz turşular, hepsi hepsi ve tarhanalar tabii. Sizden gelen tarhanalardan yine bir tanesini seçtik, paylaşacağız. Yapacağız mutfağımızda. Kışlık hazırlıklarınızı bize göndermeye devam edin, olur mu? Onları da yayından göstereceğiz. Tarhanalarınızı, turşularınızı, neyiniz varsa. Dop dolu programımız. Hemen başlayalım. Hepsine bolca zamanımız kalsın. Buyurun efendim.
Evlilik hazırlıklarının en önemli adımlarından biri de nişan törenidir. Nişan hazırlıklarının olmazsa olmazları nelerdir? Nişan tepsisi nasıl hazırlanır? Nişan töreninde davetlilere nasıl hediyeler verilir? Neler ikram edilir? Aksesuar seçimi nasıl olmalı? Saç ve makyaj kıyafete göre mi, ten rengine göre mi yapılır? Nişan elbisesi nasıl olur? Gelin nişan için nasıl kıyafetler seçmeli? Gelin ve damat yakınlarının nişan töreni kıyafetleri nasıl olmalı? Modacı Esin Ertan anlatıyor. Şimdi iyi fikirde.
Evet, işte karşınızdayız. Sevgili Esin Ertan bizimle birlikte. Hoş geldin Esin'cim.
Merhaba, hoş bulduk.
Esin'le bugün nişan törenini konuşacağız. Neler hazırlanıyor, neler götürülüyor kız evine gidilirken hepsini. Ama ne dedik? Bugün gelin başı konuşacağız dedik. Sevgili Hülya burada, Tuğçe yanımızda. Gelinliklerini giydi. Esin, senin bir kreasyonun değil mi bu gelinlik?
Evet, benim tasarımımdan bir gelinlik.
Eline sağlık, çok şık. Hülya'cığım, bize gelin başı yapacaksın.
Evet.
Öncelikle tesettürlü hanımlar için örneklerin olacak.
Evet. Türban modeli olacak.
Türban modeli olacak. Başlayabiliriz. Neler yapacaksın? Bunun için neye ihtiyacın var? Bir görelim bakalım sendeki modelleri.
Tabii aksesuarlarımız, iğnelerimiz, duvağımız, türbanımız, işte bonemiz, iç başörtümüz,
Hı hı.
Hı.
Bunlar tamamlandıktan sonra zaten hepsi birbirini tamamlıyor.
Tamamlayacak.
Evet.
Öncelikle ne yaptık? Saçımızın içine yükselten bir bölümü koyduk.
Evet, iç başörtümüzü koyduk.
İç başörtümüzü taktık.
Bonemizi taktık.
Evet.
Sonra türbanımızı takacağız ve süslemeye geçeceğiz.
Hadi başlayalım. Bakalım nasıl yapacağız bir görelim.
Tabii.
Bunun için tabii beyaz seçtin.
Beyaz, evet, evet, uyması gerekiyor.
Gelinin rengine de uyması için. Krem rengi de olabiliyor, değil mi?
Tabii tabii. O gelinlikle aynı renkte devam edebilir.
Edebilir. Peki lütfen biz de görelim. Bizimle de paylaş. Nasıl yapıyorsun?
Tabii.
Önce katlaman mı gerekiyor?
Evet.
Hı hı.
Şu üst kısmını.
Hanımlar gelin başı hazırlıyoruz. Görüyorsunuz. Sevgili Hülya bize yardımcı oluyor. Bu arada ben şunu da alayım. Gelen fotoğrafları da paylaşalım. Bunun için de gördüğünüz gibi ne yaptığını bize tek tek anlatır mısın Hülya'cığım?
Tabii.
Katladın önce.
Evet, türbanı önü düzgün gelecek şekilde, eşit şekilde ayırdık.
Hı hı.
Ondan sonra önden onu bağlamaya çalışacağım.
Hı hı. Nasıl yapacaksın bunu?
Bağladık. Bunu birlikte yapacağız.
Peki. Ben yardım edeyim ya da Esin sen yardımcı olur musun?
Tabii yardımcı olalım. Nasıl olalım?
Şöyle geçelim yanına. Evet.
Evet.
Gelin başı yapıyoruz hanımlar. Gelinimiz güzel Tuğçe bugün. Modelimiz.
Sonra önümüzün kırışıklığı gitsin diye
Evet. Hı hı.
asetat koyacağım.
Nereye koyuyoruz asetatı?
Ön tarafa koyacağım.
Ha, şurası daha yuvarlak olması açısından daha hoş
Dik, güzel, düzgün dursun.
Hı.
oluyor.
Daha düzgün dursun diye.
Bir taraftan da hanımlar görüyorsunuz değil mi? Sevgili Esin yine bize nişan töreni için birbirinden şık ve çeşitli malzemeler getirmiş.
Evet.
Esin'cim eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Birazdan bunların detaylarına gireceğiz seninle.
Tamam. Nişan tepsimiz var.
<clears throat>
Nişan hazırlıklarımız nasıl olur? Nişanı nasıl yaparız? Hediyeliklerimiz nelerdir? Nişan kıyafeti tabii ki çok önemli.
Çok önemli.
Nişan kıyafeti hanımların hani en çok zorlandığı bölümlerden biri oluyor. Olmazsa olmazları nelerdir? Nişanlıkla damatlık uyumu.
Hepsini göreceğiz.
Hepsini anlatacağız.
Bu arada ne yapıyoruz Hülya? Kaçırmayalım hiçbir şeyi.
Evet.
Görelim bakalım nasıl hazırlıyorsun. Nedir bu koyduğun şey?
Asetat.
Asetat koyuyorsun. Neden?
Evet. Şu anda önünü biraz daha düzgün durabilmesi için çalışma esnasında, evet.
Şu kısmı düzgün dursun diye mi koyuyorsun bunu? Tamam.
Çalışma esnasında ön tarafımız daha düzgün dursun diye yaptık.
Esin'cim böyle biraz alayım seni.
Tabii ki.
Evet.
Sonra kaymasın diye tabii.
Bu asetat görünmeyecek ama değil mi?
Bunu çıkartıyorum sonradan.
Ha, sonra çıkartacaksın.
Evet.
Şimdilik bir şekil vermek adına orada kalacak.
Evet, evet, evet.
Tamam.
Şu şekilde kaymamasını sağlıyorum önlerden.
İğnelerle neyi sabitliyorsun? Hı hı. Eşarpla boneyi galiba sabitliyorsun değil mi şu anda?
Evet, evet.
Hı hı.
Yaptığımız iç başörtüsü de zaten iğnelerin durmasını sağlıyor.
İğneleri görüyorsunuz değil mi? Üzeri toplu seçmiş Hülya.
Evet, <laughs> incili
Özellikle de beyaz.
Şık, incili.
iğne, evet, gözükmesinler diye.
Hı hı. Hı hı. Bu detayları da bilelim ki Hülya'cığım, izleyenlerimiz merak ederler çünkü.
Evet, türban biraz
Hı. Şimdi ne yapıyorsun?
Ön tarafını sabitlemeye çalışıyorum daha.
Hı hı.
Arkadan tutturuyorum.
Hı hı.
Bizler de bazen eşarp için gelinliğin kumaşından veriyoruz. Bilmiyorum, size bol bol geliyordur. Gelinliğin kumaşlarını bu şekilde kullanıyor.
Hı.
Birebir rengi tutması için en sağlıklısı kendi kumaşının tasarımcıya eğer terziye de yaptırıyorsa bu şekilde vermesi.
O halde ara ara biz Hülya'nın yanına geçeriz. Şöyle alayım seni yerine Esin'cim.
Tabii ki.
Bu arada seçtiğin bu birbirinden şık buradaki malzemeleri de izleyenlerimize paylaşalım diye sabırsızlanıyorum doğrusu.
Tabii ki.
Mesela şurada bir sepet var.
Evet.
Bunu anlatır mısın bize?
Şimdi artık hani nişan merasimi çok tatlı bir heyecan ve düğünden önceki en büyük davet diyebiliriz.
Nedir bu?
Ve bu davette de gelen misafirlere hediye vermek için işte lavanta olsun, kokular olsun, burada önümüzde gördüğümüz minik biblolar olsun, küçük işte şekerlemeler olsun, bu tarz hediyeler veriliyor.
Evet.
Son dönemlerde çok trend moda haline de geldi diyebiliriz. Böyle güzel süslü, burada gördüğün gibi işte saten kaplı, boncuklu ve dantel detayları olan böyle güzel sunumlu sepetlerin içerisinde burada lavanta olabiliyor içerisinde, kokular olabiliyor. Gelen misafirlerimize renk renk böyle renk renk lavantalar, kokular veriliyor.
Şunu tutar mısın?
Tabii gördüğün gibi Esra'cığım içinde lavanta var, gözüküyor hatta bunda da.
Evet, farklı keselerimiz var. Bunlar lavanta kesesiymiş demek ki gelenlere hediye.
Ve konsepte uygun da renkler de seçiliyor açıkçası. İşte pembe, mor, nasıl bir konsept belirledik? İşte eğer nişan dışarıda mekanda olacaksa ne renk süslemeler yapacağız? Evimizde nasıl bir süsleme yapacağız? Çünkü nişanda mekan da seçimi de çok önemli.
Önemli, doğru.
İşte kimisi dışarıda yapmayı tercih ediyor, daha çok davetli sayısı oluyor. Ama bazıları da evde de yapmayı nişan merasimi kız evinde de çok tercih ediliyor.
Burada bir de güzel çiçek var. Bunu da mı hediye ediyorlar yine?
Evet. Bunu da içerisinde dekor olarak hani sepetlerimizi süsleme anlamında, hani içerisine süslü ve şık gözükmesi anlamında bu tarz çiçekler de sepetlerimizin içerisine koyuluyor.
Hı hı. Oh, nefis kokuyor, bakar mısın?
Ve baş ağrısına çok iyi geliyormuş lavanta bu arada.
Gerçekten lavanta muhteşem. Öyle mi? Bu arada bir şeyler oluyor bu tarafta Hülya'cığım.
<laughs> Evet.
<laughs> Bizimle de paylaş lütfen. Ne yapıyorsun?
Şu an süslemeye geçtim.
Hı hı. Ne yaptın süslemek için?
Küçük küçük güpürlerle, pardon güpür diyorum,
Drapelerle.
Katlamalarla, drapelerle.
drapelerle, katlamalarla, işte fiyonklarla.
Şurada bir şey görüyorum. Bu nedir Hülya? Şu.
Bunu şu şekilde taş şeklinde,
Süslemeyi tercih ettin, öyle mi?
evet, evet şu ön tarafta güzel gelinlikle uyumlu hafif pırıltılarla.
Hı hı.
Evet.
Şöyle alayım.
Tabii ki.
Hı hı.
Bir de biz gelinlik seçerken baş seçimi de çok önemli. Ben hep bunu da söylüyorum. Nasıl bir gelinlik seçtiysek, evet.
Sen de yakından görmek ister misin? Gel böyle istersen.
Nasıl bir gelinlik seçtiysek o şekilde de baş seçmemiz gerekiyor esasında.
Hı hı.
Çünkü başın tasarımı gelinliğimizle uyumlu olmalı, rengi uyumlu olmalı.
Hı hı.
Mesela kırık beyaz tercih ettiysek yine baş eşarbımız da kırık beyaz olmalı. Bunun yanında mesela nasıl bir gelinlik, mesela kabarık bir gelinlik seçtiysek başımızı çok büyük, çok kabarık yapmamız.
Hı hı.
Ama sade bir gelinlik seçtik.
Yapmayacağız.
Buradaki gördüğünüz gibi drapeli modeller çok şık olabiliyor.
Evet.
Ya da burada taş, hani taç gibi böyle taşlarla da donatılabiliyor. O da çok şık oluyor. Ve resim çekilirken de gerçekten çok şık bir görüntüye ulaşıyor.
Hı hı.
Ama en önemli şey gelinliğimizle eşarbımızın, eşarp tasarımımızın uyumu.
Birbirini çok iyi şekilde tamamlamalı ve gözü yormamalı.
Uyumlu olması lazım.
Eğer üzerimizde çok süsler, taşlar, inciler varsa baş eşarbımızı ya da tasarımını biraz daha sadeye gitmeliyiz ki çok şık olacağız derken rüküş bir görüntü yakalamamamız için bu da çok önemli.
Peki şimdi gelinliğin de bize detaylarını biraz anlatır mısın türbanla ilgilenirken? Nedir burada mesela özellikle tercih ettiğin şeyler?
Evet. Özellikle şimdi gelinliklerde olmazsa olmaz ne dersek tabii ki dantel.
Nedir?
Bütün gelinliklerde olmazsa olmazı dantel.
Danteller var.
Ama bu danteli ne ölçüde kullanacağımız önemli. Bazılarımız çok danteli ön plana çıkartmak istiyor ama bazı gelinliklerde dantel daha arka planında da olabiliyor.
Buradaki gelinliği anlatırsak neyi tercih et?
Burada gördüğün gibi Esra'cığım üst beden tamamen dantelle kaplı. Etekte yandan çan etek, yani kalçası olan hanımlar için de uygun bir gelinlik modeli, çan kesimli gelinlikler. Ve burada aralardan dantel detayları aşağılara kadar uzanıyor ve aralarda tül detayları var.
İniyor. Evet, çok şık gerçekten. Hı hı.
Aşağıda danteli yoğunluğunu azalttık ama üst tamamen dantel olduğu için bu gelinlik modelimiz son derece dantel yoğunluklu bir model.
Hı hı.
Ve başınımızı da yine daha çok dantel süslerle kaplamak yerine burada gördüğümüz gibi böyle taşlarla da tamamlarsak son derece şık olacaktır gelinliğimizde, tamamlayacaktır.
Hı hı.
Ve tabii ki bunun yanında makyaj seçimi de çok önemli, ayakkabı seçimi çok önemli. Hanımlar bunları unutmasınlar çünkü bütün gün ayakta duracağımız için gelinliğimizin altında ayaklarımızın rahat etmesi lazım. Çünkü o gün sabah erkenden başlıyor, fotoğraf çekimleriyle devam ediyor, misafirleri karşılıyoruz, akşama kadar ayaktayız. Ve gelinliğimize uygun şık.
Ayakkabı, doğru.
Ve ben her zaman kumaş parçaları veriyorum
Bu mu?
Ayakkabıları çantaları için mi?
gelinliği yaptığım hanımlara. Hani ayakkabılarını ve çantaları bazen kaplatmak istiyorlar.
Uygun olsun diye.
Bazen de kumaşları yanında götürüp ayakkabıcıya gittiğinde hani benzer kumaşları göstererekten hani yakın ayakkabı renk tonlarını seçmeleri daha sağlıklı oluyor. Çünkü yanlış ayakkabı da getirmemiş oluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Peki biz görmeye devam ediyoruz. Bu arada benim tabletimde bir sıkıntı var galiba. Diğer tableti rica edebilir miyim? Buraya bir bakalım. Gönderdiler çünkü fotoğrafları paylaşalım.
Bu arada nişanlık modelimizi de göstereyim. Minya, can you come here?
Öyle mi? Peki. Hadi gösterelim.
Bu şekilde.
Bir arkadaşımız var. Rus galiba, değil mi?
Hayır, Rus değil, Alman.
Ne? Alman. Alman bir hanımefendi var yanımızda.
Kendisi Minya adı ve bu şekilde nişan davetlerinde de yine olmazsa olmaz.
Evet.
Gelin düğünden önceki en önemli dediğim gibi büyük organizasyonda nişanlığımızı da eğer dış mekanda yapacaksak böyle burada gördüğün gibi Esra'cığım kabarık A kesim bir model tercih edebiliriz nişanlımıza.
Hı hı. Hı hı.
Altındaki tarlatanı var bunun altında ve daha büyük gösteriyor, daha kabarık gösteriyor.
Daha kabarık gösteriyor.
Üst kısmı taş işlemeleri, yandan detaylarıyla böyle bir modelde nişanlıkta çok hoş ve zarif olacaktır. Could you turn back?
Renk seçimi de üstündeki detaylar da gerçekten çok alımlı, değil mi?
Evet. Evet. Bu şekilde gördüğümüz, evet, modelde renk seçimi çok önemli.
Hanımefendiye de çok yakışmış.
Tenimize girecek rengi seçmeliyiz. Hani soluk durmamalı. Bunun yanında taş işlemeleri nişanlıklarda olmazsa olmazlar arasında artık taş işlemeli modeller çok önemli.
Arkayı düzeltiyorum.
Ama yine en önemli şey nasıl bir mekanda yapılacağı.
Tabii. Bu arada gelin başına bakalım, dönelim. Orada da bir takım değişiklikler oldu.
Evet.
Neler yaptın biz görmeyeli Hülya'cığım?
Ah, Biraz farklılık kattım duvak yerine.
Nasıl, nelerle farklılık kattın?
Bir kep taktım.
Hı hı, hı hı.
<laughs> Şöyle öne doğru şık bir kep taktım.
Gelinlikle aynı tonlarda tercih etmişsin kepi.
Evet, evet. Yine aynı şekilde.
Hı hı.
Bu şekilde de farklı tasarımlarla da yola çıkabiliriz. Hani duvak istemeyenler için. Çünkü duvak bir nevi süslemeyi de kapattığı için hani onu tercih etmeyebiliriz.
Hı hı.
Küçük bir keple, küçük bir duvakla da tamamlayabiliyoruz işlemi.
Evet, gayet güzel olmuş. Buna başka eklemeler yapacak mısın? Yoksa bence yeterince şık gerçi. Çok hoş.
Bence evet.
Eline sağlık.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hı hı. Peki, nişan tuvaletimiz
Bitiyor zaten.
Let's go, change please.
böyle. Şimdi sadece nişanlığı giyen kızla iş bitmiyor. Annesinin de şık olması lazım, kayınvalidenin de şık olması lazım, öyle değil mi? Peki gelen diğer kişiler nasıl şık olacaklar? Onunla ilgili de burada Esin'in çalışmaları var. Esin'cim onları da anlatırsan.
Yok, çeşitli farklı markalardan topladığımız çalışmalardan da getiriyorum buraya.
Hı hı. Hı hı.
Ve burada gördüğümüz gibi bu siyah model. Özellikle ben gelin hanıma bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü siyah biraz matem havası olacağı için elinden geldiğince renkli, gelinliği de beyaz olacağı için pastel tonlar, canlı renkler, kırmızılar
Annesi giysin.
Birisi batıyor.
giymesinde fayda var.
Kızın annesi giyebilir mi onu?
Ve bu tabii ki kayınvalidesi giyebilir, annesi gibi böyle yine
Kayınvalide giysin.
Tamam, bitiyor.
balık kesimli bir siyah modelimiz. Üst kısma baktığımızda da taş işlemeleri var.
Tercih.
Ve böyle bir modeli çok şık bir şekilde kayınvalide olsun, anne olsun böyle üzeri taş işleme nişan merasiminde çok şık bir şekilde taşıyacaktır.
Batıyor mu anne? Tamam, aldım.
Çünkü anne, özellikle kız tarafının annesi ya da kız kardeşi özellikle evet isteyebilir ve göz önünde de oluyor ve bak kıyafet hanımlar arasında da çok bakılıyor.
İddialı olmak isteyebilirler. Tabii. Peki burada nasıl bir çalışma görüyoruz Esin'ciğim?
Ve burada yine canlı bir renk görüyoruz. Kırmızının tonları ve
Hı hı.
Böyle üstten göstereyim.
içerisinde gördüğün gibi krem rengi var. Dantel kaplı yine pullar var gördüğün gibi Esra'cığım. Öbür modelde bunda de pullar artık çok moda, trend diyebiliriz. Pullar, taş işlemeleri, el işçiliği de çok kullanılıyor özellikle gelinliklerde, nişanlıklarda.
Asla da çıkartmayayım yani. Space şimdi burada.
Ve bu modelde kırmızı ve ön kısmı böyle olması bizim gelin ya da nişanlı giyecek hanımımızı daha zayıf gösterebiliyor. Ön kısmına böyle gelen bir şerit halinde olursa.
Kırmızı rengi seçiyorlar mı gerçekten nişanda anneler?
Daha çok anneler değil ama ben bunu daha çok kız kardeşler ve evlenecek genç kızlar için seçtim.
Kızlar biraz daha öne çıksın. Hı, tamam, güzel.
Tabii ki anneler
Tercih.
Korkma, şöyle yamuk yumuk da olmasın yani.
için biraz canlı renk olabilir. Onların seçeceği renkler turkuazlar çok yakışıyor özellikle.
Evet.
Senin üstündeki Esra'cığım zümrüt yeşilleri çok güzel oluyor.
Hı hı.
Onun yanında lacivertler çok yakışıyor. Ve bu tarz mürdüm renkleri, bordolar ya özellikle kayınvalideler ve anneler için çok şık tercihler arasında.
Tercih ediliyor değil mi? Harika. Esin'cim burada nasıl bir şey tercih ettin, bir model?
Bunu da ben ev nişanı için seçtim. Şimdi evde de nişanlar yapılıyor ve kız evinde yapılıyor nişan merasimi.
Hı hı.
Ve kız evinde yapıldığı zaman çok kabarık, zor hareket edecek modellerden ziyade böyle daha abiye tercih etmeli öncelikle.
Hı hı.
Ama abiyenin yanında da böyle balık gelen, üzeri dantel kaplı ve burada gördüğün gibi Esra'cığım taş işlemeleri var.
Hı hı.
Ve bu yanlarda da drape detayıyla çok şık bir nişanlık, evet, modeli olabilir.
Hı hı. Hareketlendirmişsin. Eline sağlık. Peki buraya geçelim masaya ama bitmiş halini bir görelim. <clears throat> Tuğçe'nin gelin başı bitti.
Kalkabilirsiniz.
Sevgili Hülya onu hazırladı. Oturarak da olabilir, ayakta da olabilir, fark etmez. Evet, biz görüyoruz Tuğçe'cim. Çok teşekkür ederiz. Hülya, eline sağlık. Hoş, farklı bir çalışma oldu gerçekten.
Teşekkür ederim.
Bu arada bunu sonra çıkartıyorsun değil mi?
Teşekkürler.
Şunu.
Evet, onu en son çıkartıyoruz.
Onu en son çıkartıyoruz.
Şimdi spreyden sonra kalmasını
Peki biz şimdi masaya geçelim. Size çok teşekkür ettikten sonra Esin'cim neler bugün hazırladın başka?
Evet.
Sepetten başka.
Evet, tabii ki.
Ben mesela şöyle yanıma gel lütfen. Burada bir sepet, pardon tepsi görüyorum.
Evet.
Anlatır mısın neler var tepsimizde?
Tabii ki nişan merasiminde olmazsa olmazımız tepsilerimiz. Ve eskiden bizim adetlerimizde daha çok gümüş tepsiler kullanılırdı, gümüş makas kullanılırdı.
Hı hı.
Ama son dönemlerde tepsiler de süslenmeye, tasarım parçaları haline gelmeye başladı.
Hı hı.
Ve burada gördüğüm gibi Esra'cığım tepsimizde tabii ki burada saten kaplı bir tepsimiz var.
Hı hı. Ne görüyoruz burada Esin? Şöyle alabilirsin. Anlat lütfen bize. Burada neler var? Burada neler var?
Yine süslemeleri var.
Hı hı.
Burada inci detayı kurdelesinde var Esra'cığım. Ve tabii ki makasımızda gördüğümüz gibi son derece süslü.
Hı hı.
Son derece süslü, üzerinde işte incileri var. Yine takım halinde, yani pembe tepsimizde pembe makasımız masada var.
Tepside gördüğümüz bütün detaylar makasta da var değil mi?
Evet, tekrarlanıyor diyebiliriz. Bu şekilde kurdelelerle sarılmış son derece şık bir şekilde nişan makası olarak kullanabiliriz.
Bunun içine ne koyuyoruz Esin'ciğim?
Yüzük koyulabilir.
Yüzük.
Yüzükler bunun içine koyulabilir. Ya da burada gördüğün gibi Esra'cığım yastıklarımız var.
Ya böyle tepsinin üzerine koyduğunuz yastıkların üstünde olabiliyor yüzükler ya da böyle bir şık kutunun içerisinde olabiliyor.
Şimdi açılıyor. Tabii ki nişan merasiminde tabii ki konuşacak kişinin seçilmesi, onun konuşması, aile büyüklerinin olması, bunlar önceden karar verirsek sıkıntı yaşamayız tabii ki bu konuda da.
Tabii. Doğru söylüyorsun. Peki burada bir başka tepsi örneğimiz de var. İstersen onu da gösterelim.
Tabii ki bizim konseptimiz daha çok hani kremlerde ve pastel tonlardaysa böyle beyazlarla tercih edilir.
Bir beyaz.
Tabii genç kızımızın tamamen gelin hanımın zevkine kalmış.
Hı. Hı hı. Bir başka nişan örneği ya da saç mı yapılacak size? Saç yapılacak galiba, öyle mi? Nişan saçı yapıyoruz peki. Birazdan yine burada olacak arkadaşımız.
Evet, üzerinde de çok şık yine bir nişan kıyafetimiz var.
Kıyafeti var, evet.
Yine zümrüt yeşili, altı yine pudra tonlarında.
Aslında biz o detayları bir görseydik şöyle senden.
Evet, bir ayağa kalkarsanız.
Bakalım. Evet, çok hareket ettirmeyelim seni. Yürümekte güçlük çekmen çok normal. Esin'cim şöyle alayım, kameraları önünü kesmeyelim.
Tabii ki.
Burada da yine hoş bir nişan alternatifi görüyoruz.
Zümrüt yeşili, üst kısmı içi strapless bir elbise, üzeri dantel kaplı ve pullu bir dantelle kaplı ve zümrüt yeşilin üzerinde pullar var ve bu bir hafif bir ışıltı kapıyor.
Hı hı. Hı hı. Pullar var. Tekrar oturtabiliriz sizi. Diğer kıyafeti görebilir miyiz?
Minya, can you come?
Evet. Hülya saçını yaparken arkadaşımızın biz modelimizi yeniden görelim. Bakalım bir diğer nişanlıkla buraya gelmiş.
Come here.
Can you come here please? Evet. Burada hangi detaylar göze çarpıyor Esin'cim?
Evet, şimdi bu tamamen nişanlık olarak ben tercih ettim ve bunu dediğim gibi bir davet tarzında değil de ev olarak, evde yapılan ya da az kişi sayısı az olan nişanlık modeli olarak seçtim ve bunu tesettürlü hanımefendilerimiz için tercih ettim.
Hı hı. Hı hı.
Burada gördüğün gibi Esra'cığım üzeri yine pullar var.
Hı hı.
Üzerine çiçekleri işte kırmızı tonlarına uygun. Kırmızının çok şık bir tonu. Öncelikle bu tonu ben çok seviyorum.
Hı hı. Gerçekten çok yakışmış.
Bordo'ya yakın ama gözü yormuyor. Çok asil bir duruşu var bu elbisenin. Ve balık etek şeklinde şu peplum dediğimiz bu detayları var üzerinde.
Hı hı. Hı hı.
Ve eşarbını da yine elbisenin pullarının içerisinde olan burada gördüğün gibi hardal rengi bir eşarpla ben bunu tamamladım. Daha doğrusu şalla tamamladım.
Kombinledin. Esin'cim senin bir kaftanın var.
Evet.
Onu görmek istiyorum.
Tabii ki.
Bundan sonra onu giymesini söyleyebilir miyiz acaba mankenimize, modelimize?
Tamam. Tamam. Tabii ki. Can you get on the kaftan please?
Lütfen sen onu söyle. Hı hı.
That side.
Evet, bu arada Esin burada yine yastık var. Bu yastık ne için?
Tabii ki nişan merasiminde Esra'cığım tepsilerden de, gümüş tepsiyle başladık, süslü tepsilere geçtik ve tabii ki bunun yanında yastıklar da çok moda. Benim nişanımda da ben de yastık kullanmıştım açıkçası.
Öyle mi? Tepsi yerine yastıkla mı?
Yastık, evet, yani bu son dönemlerde çok evlenecek hanımlar yakından ilgileniyordur, biliyorlardır ve çok tercih ediyor.
Ha, evet. Tercih ediliyor.
Nişan yastığı olarak da geçiyor tepsinin yanında. Burada gördüğün gibi Esra'cığım kırmızı kurdele adettendir.
Peki.
Biz de kırmızı kurdeleyle yüzüklerimizi koyduk ve burada gördüğün gibi önünde yine taş işlemesi olan et kenarlarında yine dantelleri var ve altında tülü var.
Tabii. Kenarlarında yine değil mi? Detayları göze çarpıyor. Hakikaten çok güzel tülleyle.
Bu şekilde bir toz pembe renginde nişan yastığı da tercih edebiliyoruz.
Hı hı. Esin'cim bak burada yine dikkatimi çeken benim bardaklar var.
Evet.
Şurada istersen izleyenlerimize paylaşalım. Nedir bu bardakların özellikleri?
Şimdi bu bardaklarımızı burada Esra'cığım gösterdiğim gibi beyaz bir tepsi kullanıyoruz ve tabii ki gelen misafirlerimiz nişandaki makasla nişan yüzükleri kesildikten sonra kurdelesi takı merasimi olduğu zaman bu tarzda burada gördüğün gibi içerisinde gelin ve damat var.
Hı. Hı hı.
Seninkinin içerisinde de içerisinde gelin ve damat var.
Burada da var ama burada düşmüş geline damat. <laughs> Baş aşağı gitmiş. Evet.
Burada üzerinde de toplu iğneleri görüyoruz.
Toplu iğneler ne için burada?
Üzerine takı takıldığında ya da para olarak takıldığı zaman da üzerine bunlar bu masanın yanında duruyor ve gelen misafirlerimiz bunların üzerinden iğneleri, toplu iğneleri alarak gelin ve damadımızın üzerine bu, evet aynen öyle Esra'cığım, bildiğimiz ve tabii ki son derece süslenmiş hali, <laughs> en son derece şık ve şuradaki tabii ki nişan tepsimize de böyle bir takılık tercih edebiliriz.
Ha, evet. Şimdi oldu. Bu takılık yani. Bildiğimiz takıları buraya takıyoruz. Hı hı.
Çünkü bu bunu tamamlıyor Esra'cığım.
Peki, saçın da son halini görmek istiyoruz Hülya'cığım.
Tabii.
Sen hazırlarken.
Birazdan. Tabii.
Peki, biz takılıkları görmüş olduk. Sadece bu kadar değil. Esin Ertan bugün yine Ne bulduysa burada nişanla ilgili bizimle paylaşmak istiyor. İşte getirmiş ve masamızı süslemiş. Esin'cim bunları anlatır mısın?
Evet.
Nedir?
Bu yine lavanta Esra'cığım. Koklarsan içerisinde lavantalar var.
Bunlar lavanta kesesi mi?
Çok güzel kokuyor.
Oh mis gibi içimizi açtı. Çok güzel.
Evet. Bunu gelen işte dediğim gibi misafirlerimize veriliyor.
Bu arada kaftanı da çağıralım. Neydi arkadaşımızın adı?
Evet. Minya, can you come here please?
Minya. Minya.
Minya.
Peki Minya geliyor şimdi.
<laughs>
Ve bunlar da keselerimiz, nişan süslerimiz.
Nişan süslerimiz masalarımıza koyabiliyoruz. Gelen misafirlerimize veriyoruz. Ya da burada Esra'cığım gördüğün gibi böyle sepetimiz var mesela.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle tutayım ben.
Minya, are you okay?
Şöyle bir sepetimiz var Esra'cığım.
Evet. Sepetimizin de güzelliği yalnız.
Evet.
Evet.
Bu şekilde sepetimizin içerisine de şöyle bu şekilde lavantaları, süsleri koyarak da gelen misafirler içerisinden alarak bunu giyinebiliyor.
İçini mi dolduruyoruz? Hı hı. Hı hı. İşte beklediğimiz kaftan da geldi. Bakın Esin'in seçtiği bugün kaftanımız efendim.
Yok.
Esin'cim bununla ilgili ne söylemek istersin bize?
Öncelikle tabii ki nişan merasiminden sonra ne geliyor Esra'cığım? Kına gecesi. Ve kına gecesinde kaftansız olmaz biliyorsun. <laughs> Ve kına gecesinde de tabii ki abiyemizin üzerine olabilir.
Hı hı, hı hı.
Bu tarz bu şekilde bir kaftanı giyerek bel kemerimizi şu şekilde bağlayarak arkasını.
Hı hı. Abiyenin üzerine kaftan giyilecek.
Evet, birazdan içerisindeki abiyeyi de göstereceğim.
Doğru mu anladım? Göstereceğiz.
Bu şekilde kaftanın bel kemerimizi bağlayarak işli.
Peki.
Tabii ki kaftanda en çok sevilen renk ne? Kırmızı.
Kırmızı, evet.
<laughs> Kırmızı tonlar olabiliyor, bordo olabiliyor, yine zümrüt yeşili, lacivert olabiliyor. Bu şekilde başlığı var Esra'cığım. Burada başlığında yine şifon süsleri var.
Hı hı.
Ve çok işli, burada gördüğün gibi şerit halinde yine işli bir kaftanımız var.
Hı hı. Esin'cim biz bunu kına gecemizde de giyiyoruz değil mi? O zaman da tercih edebiliriz.
Evet, evet. Kına gecesi için zaten nişandan sonraki en büyük organizasyondan biri de kına gecesi.
Kına gecesinde.
Hanımların bir araya gelip eğlencelerini yaptıkları. Ve burada da tabii ki kına gecesinde de gelin hanımımız adettendir kaftan giyer mutlaka. Ve tabii ki içerisindeki kaftanı çıkarttığımız zaman Esra'cığım, kaftanını çıkaralım.
Hı hı. Evet. Peki. Sen onu çıkartırken saçta neler oluyor Hülya'cığım? Bitmek üzere sanıyorum.
Bitiriyorum. Evet, bitiriyorum ben de saçı.
Son bir parçası kaldı.
Evet.
Sen de onu toparlarken peki. Biz bir de şu son halini göreceğiz madem.
Evet.
Şöyle hemen çıkartıverelim.
Close.
Evet, sana veriyorum Esin.
Hı hı.
Evet, içimize giydiğimiz tuvalette gördüğünüz gibi gayet şık.
Gördüğünüz, evet, balık bir elbise. Gelin hanımıza çok yakışıyor. Özellikle kına gecesinde tercih edebilir. Kırmızının canlı bir tonu ve burada tabii ki balık modelimiz üzerine pullarla kaplı bir pırıltı veriyor.
Hı hı.
Ve could you turn back please?
Evet.
Arkada baktığımız zaman da buradaki yine kurdelesi var. Ve tabii ki bu şekilde yine arka modeli yine bu düz inen ve yine pulları, simleri olan böyle bir nişanlıkta da ziyade kına gecelerinde kırmızı renk tercih edebilir.
Hı hı. Modelimize de çok yakışmış.
İşte tamamen kaftanla takım olacak şekilde.
Elinize sağlık. Gerçekten çok güzel. Hülya'cığım son halini saçın bize anlatır mısın?
Could you change please?
Thank you.
Tabii.
That's okay. Thank you very much. Evet. Esin'cim sana çok teşekkürler. Dolu dolu bir köşe oldu hakikaten.
Ben teşekkür ederim.
Bugün de nişan konusunda olsun, kıyafetler konusunda olsun.
Ben teşekkür ederim.
Çok alternatifli ve hoş oldu. Ve son olarak nişan saçımızı da Hülya bitirdi. Görebiliriz.
Şöyle arkasını da görelim mi onun?
Tabii.
Kalkabilir misin rica etsem? Döner misin bize güzel yüzünü? İsmin neydi? Seda. Seda. Seda'nın saçını görüyorsunuz. 5 dakikada toplanmış bir saç oldu. Çok teşekkür ederiz size de. Efendim Mustafa Akgül hocamız bizi bekliyor.
Rica ederim.
Bekletmeye gelmez. Cüzlerinizi Allah kabul etsin diyoruz. Okumaya devam edin. Hocam kendi bölümünün sonunda sizler için hatim duası yapacak. Her zaman olduğu gibi. Sadece bu kadar değil. Sorularınızı da sormaya başlamışsınız. Cevapları için hemen geliyoruz efendim.